Selamünaleyküm arkadaşlar. Part Time Tarım ve Hayvancılık kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile beraberiz. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenerek de bana destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi siz bazen yorumlarda tüm hayvanlarınızı çeker misiniz diye belirtiyorsunuz. Biraz parça parça olduğu için, yerimiz tam iyi olmadığı için hayvanların hepsi bir anda çekemiyoruz. Ama size parça parça hayvanlarımı göstermek istedim. Bu videoyu ilk defa izleyenler daha öncesinde kurbanlıklarımın videosu var. Kurbanlıklarımı görebilirler aşağıdaki videolara bakarak. Ya da onun haricinde erkek danalarım var arkadaşlar. Onların videolarını çektim. Onları görebilirsiniz. Şimdi de benim işletmemizin geleceği olan düvelerimizi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, düvelerimiz burada gördüğünüz gibi. Burası Avusturya değil arkadaşlar. Burası Kırşehir'in küçük bir köyü. Ama ben burada Avusturya'dan gelen ithal düveler ayarında düveler yetiştiriyorum. Bu kalitede düveler yetiştiriyorum. Böyle düveler yetiştirmek için arkadaşlar iyi bir mandıranızın olmasına gerek yok veya illaki ithal hayvan getirmenize gerek yok. Bu gördükleriniz ithal yavrusu hayvanlar arkadaşlar. Yani ithal hayvanlara kaliteli spermi atarak da böyle genetiği güzel, dış görünüş olarak, fizik yapısı olarak sizi tatmin edebilecek hayvanlar yetiştirebilirsiniz. Şimdi size düvelerimizi tek tek göstereceğim. Onlar hakkında biraz bahsedeceğim. Nasıl beslediğim hakkında size bahsedeceğim. İsterseniz hayvanlarımızdan başlayalım. Şu düvemizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu düvemiz daha yaşına girmedi bile. Ama gelişimi bence gayet güzel. Yaşına ne zaman girecek derseniz tahmini ne zaman doğmuştu bu? 5 Mayıs'tı diye hatırlıyorum. 15 gün kalmış arkadaşlar. Şu an 11,5 aylık. Bu gördüğünüz düvenin videosu var hatta kanalımda. Buzağı isteyenler var olursa diye küçük kıvırcık dişi buzağım vardı. Annesi Fleckvieh ve Norveç kırmızısı melezi. Annesinde 27-28 litre süt verimi vardı. Bu da ondan doğan kızımız. Kızımızı şöyle bir görün. Daha yaşına değmedi ama bence fiziki yapısı gayet güzel. Canlı 350 kilogram rahat var. Buna emin olabilirsiniz. Düvemizden de arkadaşlar güzel bir verim bekliyoruz. İnşallah 3-4 ay sonra tohumlayacağız. Şu gördüğünüz ufak olan arkadaşlar. Bu da aslında bundan çok da küçük değil. 1-2 ay küçük. Çok iyi gelişmedi. Neden? Ufakken birazcık bir hastalık geçirdi ama biraz da bunların içinde ufak olmasından dolayı biraz hırpalandı ya da onlar kadar yem yiyemedi. Şimdi daha önceki videolarımı görenler varsa biliyorlar ki burada İzmir Ödemiş'ten getirdiğimiz boğalık danalarımız vardı. Gördüğünüz gibi hiçbiri kalmadı. Çok şükür. 5 danamızın 5'ini de sattık. Hiç danamız kalmadı. Şimdi düvelerimiz var burada. Yani bu düve kışın da onların içindeydi. Biraz zor yiyordu ama şu an gayet güzel olmaya başladı. Gördüğünüz gibi büyümeye başladı. Bu düvemiz 10 aylık ama güzel bir hayvan. Annesi yine ithal. 30 litre süt verimi vardı annesinin. Ben annelerini görerek alırım arkadaşlar. Tek eksik babaları arkadaşlar. Şimdi babaların ne olduğunu sorduğumuzda yani işletme sahibi bilmiyor gerçekten. Bunlar şimdi ithal hayvanlardan, yurt dışına gelen hayvanlardan doğan yavrular. Babalar ne dediğimizde bize hani veterineri en iyi tohum at diyoruz diyor. Yani o yüzden hani onların dediğine göre en iyi tohum ama hangi boğa nasıl özellikleri var, nasıl puanlar var bilmiyoruz. Ama ben en azından annelerini görerek aldım arkadaşlar. Yani pazardan görünüşe göre hayvan almadım. Çünkü bunu daha önce de yaptık. Yani belki de pazarda binde bir denk gelecek çok güzel bir düve aldım. Ve gerçekten süt yapmadı. Ama bunların annesini gördük. İşlerinde arkadaşlar bizim verim olarak ve hani dış görünüş olarak en beğendiğimiz düvemiz bu. 15-16 aylık şu an bu düvemiz. Yakında tohumlayacağız inşallah bu düvemizi. Şurası da biraz apse yapmış. Neden yaptı bilmiyoruz ama bu düvemiz annesi 42 litre süt veriyordu arkadaşlar. Onun da YouTube'da videosu var. Görebilirsiniz. Bunun annesi 42 litre süt veren bir hayvan. O yüzden bundan güzel bir verim bekliyoruz. Bunu aldığımızda gerçekten çok cılız. Ben bunlar şimdi hep genelde arkadaşlar bunu hep bir haftalıkken getirdim. Bunu aldığımızda incecik, cılız, küçük bir şeydi gerçekten ama güzel gelişti. Demek ki hayvan kaliteli, genetik bir hayvanmış. Bundan yüksek bir verim bekliyoruz. Diğer düğemize gelirsek bunun annesi bizdeydi arkadaşlar. Bunun annesinin de videosu var. 30 kilogram veren simental neyimiz, şampiyon neyimiz diye. O onun yavrusu. Annesinin tek bir kötü özelliği vardı arkadaşlar. Sarkık memeliydi. Bu da fiziki yapı olarak, yürüyüş olarak annesine benziyor ama inşallah kullanılan boğa meme yapısı olarak güzel bir boğadır. Meme puanı yüksek bir boğadır ve inşallah bunun meme yapısı sarkık olmaz. Ama gördüğünüz gibi güzel, kaliteli bir simental düğemiz. Bu annesi ben yani burada doğdu. Bu da yine bunlarla yaşları yakın. Bu ondan 20 gün bir ay büyük. Bu gördüğümüz arkadaşlar yine ithal hayvanlardan doğan bir hayvan ama dış görünüş olarak farklı bir hayvan. Hepsini aynı işletmeden getirdim arkadaşlar. Bu düğelerin hepsi aynı işletmeden geldi. Bunun da annesi aynı işletmeden geldi. Bu düğemiz farklı bir düğemiz ama güzel bir düğe arkadaşlar. Özellikle 4 meme ve meme yapısı güzel. Alırken arkadaşlar buzağların 4 meme olmasına dikkat ediyorum. Kaliteli bir hayvan arkadaşlar. İşlerinde yaş olarak en büyükleri bu. Bundan bir ay büyük. Bu kaliteli düğemizden. Düğelerimiz bunlar arkadaşlar. Bunlar bizim gerçekten işletmemizin geleceği, büyük beklentilerimizin olduğu hayvanlar. Çünkü şöyle bir durum var. Biliyorsunuz az çok piyasayı. İnek kalmadı arkadaşlar. İneklerin çoğu kesime gitti. Şimdi hayvan satışları yapanları görüyorsunuz. Evet, ben çok görüyorum internette. İşte ağır işletmeden satılık hayvanlarımız falan diye. Yani arkadaşlar ağır işletmede ben düşüncem öyle hayvanlar olmaz. Hayvanlar zayıf, topal, bakımsız. Yani ağır işletmeden hayvan almak da o kadar kolay değil. Hele her tüccarın harcı değil arkadaşlar. Çünkü ağır işletmede hayvan her zaman birkaç bin lira pahalıdır. Çünkü tüberküloz ve bruselladan Aridir hayvanlar. Öyle hastalıklar bulamazsınız hayvanlarda. Ari işletmede gebe düvede inek de her zaman biraz daha pahalıdır. Ama işte hani hayvanı nasıl övebilirsiniz? Satış yaparken nasıl reklam yapabilirsiniz? İşte ithal, ari işletme diye reklam yapmaya çalışıyorlar. Ama iyi inek bulmak gerçekten zor arkadaşlar. Ve iyi inek bulsanız da 35-40 milyar oldu. Gerçekten piyasa çok yükseldi. Biz kendi alttan yetiştirdiğimiz düvelerle yani 3000, 3500, 3700'e buzağıyken aldığım düveleri nasipse artık tohumlayacağım. Seneye de yavrularını alacağız diye düşünüyoruz. Alttan gelen böyle 5 tane düvem var. Onun haricinde 3-4 tane de yine benim kendi ithal ineklerimden doğan 3-4 tane buzağlarım var. İnşallah onlar sürümüzün geleceği olacaklar. Şimdi bu düvelerimizi nasıl beslediğimizi anlatmaya gelirsek, benim önceki videomu izleyenler bizim KBM karışımımızı biliyorlar. İçinde saman, silaj, yoncamız azaldığı için bir miktar yonca var. Pancar küspem bitti. Karışımımız bunlardır. Saman, silaj, yoncadan oluşan bir KBM karışımımız var. Onun haricinde de 18 protein bir yem kullanıyorum bunlar için. Hayvan başı günde 3-3,5 kilogram yiyorlar düvelerimiz. Ama gördüğünüz gibi kondisyonları gayet iyi, gayet yerinde. Suları serbest, istediği gibi içiyorlar sularını. Yani şimdi bu düve, yani düve yemi versem biraz daha KBM ağırlıklı besleyebilirim. Mesela biraz daha elimde yoncam, yulafım daha fazla olsa ya da üçlü karışım gibi karışımlarım olsa bence çok daha güzel alabilirdim. Ama elimizdeki koşullarda biz elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Düvelerimizi o şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz ama gördüğünüz gibi düvelerimin kondisyonu, gelişimleri gayet güzel. Tohumlanma, mesela şu düvemiz gördüğünüz gibi tohumlanacak seviyeye geldi. Canlı ağırlık 400 kilo çok rahat var. Yaş olarak gayet uygun. Bu düvemiz tohumlanmaya yaklaştı. Bu düvemiz de öyle. Bu düvemiz yine yani boy, kilo olarak onlardan belki onlar kadar, hatta belki onlardan biraz üstün bile olsa yaşı ufak olduğu için bunu 3-4 ay daha bekleteceğiz. Şu küçük düvemizin daha bir 5-6 ayı garanti var. Ama inşallah hepsini tohumlayacağız. Spermalarını seçerek arkadaşlar. Hani biz veterinere en iyi tohum neyse at demiyoruz. Mesela veterinerin elindeki en iyi tohumu sormuştum geçen. Etçi spermayı göstermişti. Bir etçi spermatosunu vardı. Gerçekten kaliteli bir hayvan. En iyi sperma o diyorsun. Mesela sen en iyisini at dediğinde onu atsa, yani sen bu hayvandan sütlerini beklerken, ben bundan doğacak buzağdan sütlerini beklerken hüsrana uğrayabilirsiniz. Çünkü etçi bir karakter attığınız için hayvan etçi olur. Bunlara kolay doğum, sütçü bir sperma seçeceğiz inşallah. O şekilde tohumlayacağız. Düvelerimizi meraya çıkarıp biraz otlatmak istedik aslında. Biraz otlatalım. Hem maliyet düşsün. Akşamları da birazcık kaba yemle takviye ederiz. Belki biraz yemle takviye ederiz dedik ama ne yazık ki kışın çok güzel yağış olmasına rağmen bu aralar İç Anadolu'da yağış yok arkadaşlar. O yüzden hala ot çıkmadı. Neredeyse Mayıs gelmesine rağmen ot gelmedi. O yüzden hayvanlarını daha çıkaramadım. Hem biraz güneş görsünler, hem ayakları açılsın, biraz dolaşsınlar istiyordum. Yani gezen hayvan gerçekten güzel olur arkadaşlar. Ot yiyen hayvan, bunu biliyorsunuz. Ot yemek için yaratılmış hayvanlar. Bunların Ot yemesi gerçekten bunlar için çok sağlıklı, çok iyi, verimli de olur. Ama ne yazık ki ot yok. Bizim de kendimiz İç Anadolu'da sulu yer çok azdır, sulu tarla. Ot ekme şansımız yok. KBM konusunda tek şansımız saman arkadaşlar. Ki saman da artık altın biliyorsunuz. 1600-1700 lira konuşuluyor. Neredeyse 2000 liraya dayandı. Yani samanımızı kendi tarlamızdan çıkarabiliyoruz. Arpamızı kendi tarlamızdan çıkarıyoruz. Ama onun haricinde KBM'imizi, yoncamızı, silajımızı nasip olursa bu yıl yulaf ya da üçlü karışımı aldığımız onları hep dışarıdan temin etmek zorundayız. Şimdi kendimiz üretsek evet o da bir para. Ama şöyle bir avantajımız olurdu. En azından istediğimiz kalitede üretebilirdik. Sonuçta bazen istediğimiz kalitede çıkmıyor. Mesela silajım arkadaşlar. 30 ton silaj aldım. Örnek veriyorum 25 tonu gayet güzel ama içlerinde birkaç tane çıkıyor yani. Tahmin 4-5 tonu istediğim gibi değil. Tanesi az. Mısırları, o koçanlar falan uzun. Hoşuma gitmeyen bir şey ama kendimizin olsa yani kuru maddesini de diyelim ne bileyim işte protein ne zaman biçileceğini mesela yoncada da öyle. Nem oranı her şeyini ayarlayabiliriz. Daha yüksek proteinlere, daha kaliteli KBM üreterek daha iyi yüksek verimlere çıkabiliriz. Ama elimizdeki imkanlarımızda şu an bunlar yok. Samanımızı ve arpamızı kendimiz üretiyoruz. Onun haricinde geriye kalanları dışarıdan takviye yapıyoruz. Bunlara ayrıca arkadaşlar şu an değil ama bir ara premix de verdim. Vitamin mineral premixi de verdim. Hayvanlar için önemli. Ademin uygulaması yapıyorum. Şimdi bu hayvanların yumurta ovaryum gelişimi için de önemli. Tohumlattığınız zaman yumurta gelişimi için de önemli. Hayvanların gerekirse vitamin almaları için de önemli. Çünkü çok fazla güneş alamıyorlar ama yakında inşallah otlar çıktığında hayvanlarımızı biraz merada güneşlendireceğiz, biraz otlatacağız. Onlar için iyi olacağını tahmin ediyorum. Farklı sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz merak ettiğiniz konuları. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Şimdilik hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.